Sevgili arkadaşlarım, gülü gülene ver, kalbini sevene ver. Sevmek güzel şeydir, kıymet bilene ver. Ücretsiz iddaa tahminleri, taktikleri, analiz kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. on üç Aralık iddaa programı ve iddaa bülteniyle sizlerle birlikte olacağım. Hep beraber rolling, kasa katlama, canlı iddaa, iddaa sistem ve kuponlarda kullanabileceğiniz ideal maç analizleri, tahminleri, tüyo ve yorumlarıma bakacağız. Vermiş olduğum tahminler K G varlar başarılı bir şekilde sonuçlandı. Uzun zamandır K G var vermiyordum. dört tane K G var verdim. Bir tane de V I P grubumda verdim. beşi de tuttu. Oldukça da oranlar yüksekti. Yaklaşık on civarı bir oran yapıyordu. Hepsini teke tek oynasanız. Bayağı güzel kazananlar var. Tebrik ediyorum değerlendirenleri. Yalnız nasıl beş on günlük böyle başarılı seyirler, ard arda tutacak maçlar, hangi tahmin olduğu bir önemi yok. Benim için önemli olan tutuyor mu, tutmuyor mu, kazanıyor muyuz, kazanmıyor muyuz? Ben olaylara böyle bakıyorum. Hangisini sevdiğimizin, hangisini sevmediğimizin, hangi takımı sevip sevmediğimizin, hangi tahmini sevip sevmediğimizin hiçbir önemi yok. Önemli olan tutturup para kazanabilmez, kazanabilmemiz. Yalnız nasıl beş on günlük seriler yapıyorsak, günler olursa arada kaybettiğimiz günlerde olacak. Lütfen bunu unutmayınız. İki adet ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. YouTube ve web sitemde vermediğim tekli tahminlerimi canlı Telegram grubumda, hazır kupon tercihlerimi ise kombine grubumda ara ara haftada bir iki gün veriyorum. Nokta atışı tercihlerle fazla dağılmadan, macera aramada her maça balıklama dalmadan hareket ederek Telegram'da da kazandırmaya devam ediyorum. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından yorumlara bıraktığım Telegram grubu linklerini tıklayıp ücretsiz iki grubumuza da katılıyorsunuz. İddaa kazandıran tahminler nokta com web sitemiz var. iki buçuk üst ve karşılıklı gol var tahminlerini de orada vermeye başladım. Yalnız detaylı analizlerle, maç seyretmelerle verdiğim bir e, tahmin değildir. Bunlar sadece oran analizine göre verilmiş tahminlerdir. Sitemize ulaşmak için de videonun yanındaki ok tuşunu tıklayıp videonun açıklama kısmında bıraktığım iddaa kazandıran tahminler nokta com linkine tıklarsanız sitemize ulaşabilirsiniz. Şu uyarıyı her zamanki gibi sizlere yapacağım. Aman ha dikkat, bakın yok işte çoğu biliyor, çok başarılı ne derse geliyor. Her zaman üç atıyordum. Bu sefer bütün kasayı basayım. Lütfen böyle şeylere kapılmayın. Hangi gün, hangi maçta, hangi şanssızlıklarla karşılaşacağımızı bilme imkanımız yok. Kasanızın ve riskinizin yönetimini yapınız. Kimseye umut dağıtmıyorum, umut tacirliği yapmıyorum. Mantıklı, ideal olabilir. Tutma olasılığı çok yüksek. Matematiğe göre seçilmiş tercihleri özet görüntülü izleyip mantığımdan da geçirip sizlere sunuyorum. Biraz da şans yanımızda olursa nasıl rekorlar kırdığımızı bizim devamlı takipçilerimiz aylardır görüyorlar.
Yalnız şansın da tabii yanımızda olması gerekiyor. Kırmızı kart şikeler, kaçan penaltılar, direkten dönen toplar, oyuncu sakatlanmaları falan yakalanmamız için. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Bu arada kanalımıza abone olan arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyorum. Videolarımıza ulaşmasını sizlere istiyorsanız bildirimleri açınız. Evet, maçlarımızı yorumlamaya bu kadar dar bültende başlayabiliriz. Saat on beşte Türkiye Efeler Ligi'nde Halkbank kendi evinde Arkas Spor'u ağırlıyor. Halkbank oynadığı on bir karşılaşmada on bir galibiyet aldı. otuz üç set kazandı, dokuz set kaybetti, otuz bir puan toplamayı başardı. Form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmanın tamamını da kazandı. Son karşılaşmasını deplasmanda Sorgun'la oynadı ve Sorgun'u deplasmanda üç birlik skorla yenmeyi başardı. Arkas Spor ise oynadığı on bir karşılaşmada yedi galibiyet, dört mağlubiyet aldı. yirmi altı set aldı, on dört set kaybetti, yirmi bir puan toplamayı başardı. Son beş karşılaşmasına baktığımızda üçünü kazandı, ikisini kaybetti. Son karşılaşmasını kendi evinde Fenerbahçe ile oynadı ve kendi evinde Fenerbahçe'ye üç birlik skorla Arkas Spor mağlup oldu. Maçla ilgili tahminim maç sonu bir. Bunun da bir x bet'te bir otuz iki gibi oldukça güzel bir oranı bulunuyor. Başarı ve kazanma oranı oldukça yüksek olan daha detaylı analizlerle oluşturduğum daha fazla sayıdaki banko tekli bahis tahminlerimden, banko günlük ideal kombine ve yüksek oranlı kombine tahminlerimden oluşan V I P Telegram grubumuz var. Şimdilik bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum bu kadar emeğime karşılık. Kahin asla değiliz ama çoğu kişiden defalarca, katlarca başarılı olduğumuzu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Siz de kazanmak istiyorsanız V I P grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. V I P grubuna katılmak isteyenler Telegram uygulamasını telefona indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat yirmi ikide İtalya Lega'da Fortitudo Bologna ile Trieste basketbol karşılaşması var arkadaşlar. Trieste ligde üçüncü sırada yer alıyor. Oynadığı on karşılaşmanın altı tanesini kazandı, dört tanesini kaybetti. yedi yüz altmış dokuz sayı attı, yedi yüz altmış yedi sayı aldı. on iki puan toplamayı başardı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, iki mağlubiyeti var. Son karşılaşmasını kendi evinde Trento oynadı ve Trento'yu kendi evinde yetmiş altmış dokuzluk skorla yenmeyi başardı. Fortitudo Bologna ise oynadığı on karşılaşmada iki galibiyet, sekiz mağlubiyet aldı. yedi yüz doksan beş sayı attı. sekiz yüz kırk sekiz sayı yedi. dört puan toplamayı başardı. Form durumuna baktığımızda ise son beş karşılaşmasında bir galibiyet, dört mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Tortona ile oynadı ve deplasmanda Tortona'ya yetmiş dört altmış dörtlük skorla mağlup oldu. Maçla ilgili tahminim maç sonu iki. Bunun da bir x bet'te bir yirmi bir gibi oldukça güzel bir oranı bulunuyor. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantıklı yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz.
bir X Bet dünyada bahislere en yüksek oran veren en güvenilir bahis şirketleri arasında ilk sırada yer alıyor. Oynamak istediğiniz tüm maçları ve bahisleri bulabilme, M B S olmaması, canlı destek ile anında sorun çözme, paranızı hızlı çekebilme, hemen paranızı alabilme, risksiz bahis, otomatik emir tanımlama gibi daha sayamadığım bir sürü avantajlı seçeneği bulunuyor. İlk yatırım özel tüm yeni üyelere yüzde yüz bonus imkanı da tanıyor. Size videonun açıklama ve yorum kısmına bıraktığım link ve I K D on dokuz promosyon koduyla siteye kayıt olursanız ilk paranızı yatırdığınızda şartsız, koşulsuz ekstra bonusunuzu kazanırsınız. Saat yirmi iki kırk beşte İtalya Serie A'da Roma kendi evinde Spezia'yı ağırlıyor. Roma oynadığı on altı karşılaşmada sekiz galibiyet, bir beraberlik, yedi mağlubiyet aldı. yirmi dört gol attı, on dokuz gol yedi, yirmi beş puan toplamayı başardı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşması kendi evinde Inter'le oynadı ve kendi evinde Inter'e üç sıfırlık skorla mağlup oldu. Spezia ise oynadığı on altı karşılaşmada üç galibiyet, üç beraberlik, on mağlubiyet aldı. on yedi gol attı, otuz altı gol yedi, on iki puan toplamayı başardı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Sassuolo ile oynadı ve Sassuolo ile kendi evinde iki ikilik skorla berabere kaldı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini bir buçuk üste tamamladı. Maçla ilgili tahminim ikinci yarı handikap bir sıfır. Bunun da bir X Bet'te bir yirmi iki gibi oldukça güzel bir oranı bulunuyor. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet, bu kadar kısıtlı ve dar bültende sizlere video atacağımı söz verdiğim için maçlarımı yorumladım, videomu hazırladım. Tahminlerim bu şekildeydi. Elimden geldiğince risk atmaya değer, kazanma ihtimali yüksek, ideal, mantıklı, sağlam iddaa tahminleri seçeneklerini oluşturmaya çalıştım. Verdiğim tahminleri ideal oran isteyenler ikili, üçlü maç öncesi combo. Yüksek oran isteyenler canlıda oran bekleyip tekli ya da çiftli combo ile beraber kombinde ya da rolling'de hepsini ayrı ayrı katlamalı değerlendirebilirler. Tahminlerini zaten çoğunun geleceğini biliyorsunuz. Artık siz işinizi bilirsiniz. Siz nasıl düşünüyorsanız diyelim. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım hep beraber kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Yarınki iddaa tahminleri bülteninde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şansınız bol olsun diyorum.